Selam gençler, hoş geldiniz. Bu videomuzda Aydın Yayınlarından maddenin halleri ve hal değişimi ile ilgili karma soru çözümleri yapacağız. Birinci soru ile devam edelim. Ara tatilde öğrencileriyle dağa çıkıp kamp kuran Murat öğretmen sabah kalktıklarında öğrencilerinden kahvaltı için su kaynatarak çay demlemelerini ve yumurta haşlamalarını istemiştir. Öğrencilerden Ali öğretmenine gelip çay ve yumurta suyunun daha kısa süre ve daha düşük sıcaklıkta kaynadığını söylemiştir. Ancak Ali yumurtayı evdeki gibi beş dakika kaynatmama rağmen yumurtam pişmemiştir diye yakınmıştır. Buna göre bu durumla ilgili Murat öğretmenin gençler ne demiş? Murat öğretmenin yaptığı açıklamalardan hangisi yanlış olur demiş. Yüksek rakımlı yerlerde atmosfer basıncının düşük olması kaynama noktasını düşürmüştür. Evet gençler, yukarılara çıkıldıkça dış basınç azalır ve kaynama noktası ne olur? Bu yüzden düşer. B şıkkına gelirsek yumurtayı pişiren kaynama değil aldığı ısı miktarıdır. Bu yüzden pişmesi daha uzun süre kaynaması gerekirdi. Bu ifade de doğrudur. Kaynama noktasının düşük olması suyun o sıcaklığa ulaşması süresini ne yapmıştır? Kısaltmıştır. Yani kaynama noktası düşünce daha kısa sürede sıvının kaynaması sağlanmıştır. Yumurtanın haşlama suyunda bir miktar tuz çözünürse yumurta suyu daha yüksek sıcaklıkta kaynamaya başlar ve kaynama başladıktan sonra yumurta daha kısa sürede pişer. Bu ifade de doğrudur. Kaynama noktası büyüyünce gençler ne olacaktır? Oradaki yumurta daha çok ısı alacaktır. Daha çok ısı aldığı için ne olacaktır? Yumurtanın içi pişecektir. E şıkkına gelirsek yumurtanın haşlama suyunda bir miktar tuz çözünürse buhar basıncını artırarak kaynama noktasının yükselmesine neden olur demiş. Bir miktar tuz çözdüğümüz zaman tamam kaynama noktası artar ama buhar basıncını artırarak demiş. Tuz çözmek buhar basıncını düşürür, artırmaz. Bu yüzden cevabımız ne olacak? E şıkkı olacak gençler. Güzel bir soru. İkinci soruya gelirsek aşağıda verilen maddelerden hangisi kovalent katıya örnektir demiş. Eleyerek gidelim, açıklayalım gençler. Bakır metalik katıdır. Gençler kuru buz moleküler katıdır. Moleküler katı da kovalent bağlı bileşiklerin katılarıdır. Yani şeker, iyot, buz, kuru buz yani karbondioksitin katısı, bunlar moleküler katıdır. Yemek tuzu iyonik katıdır gençler. Plastik amorf katıdır. Elmas, grafit, kuars gibi maddelerde A örgülü kovalent katıya geçer. Cevabımız ne olacak? D şıkkı olacak gençler. Üçüncü soruya gelirsek aynı ortamda bulunan saf K ve L sıvıları birbirleriyle karıştırıldığında sıcaklık zaman grafiği şekildeki gibi olmaktadır. Gençler bu konuları fizikten çok daha iyi bildiğinize eminim. Yani kimyada bu konular arkadaşlar biraz zayıflatıldı. Daha çok fizikte daha güzel sorular çıkıyor. Şimdi biz bu grafiğe baktığımız zaman K'nın sıcaklığının düştüğünü, L'nin sıcaklığının arttığını görüyoruz. O zaman K burada nedir? Isı verendir. Isı verenin sıcaklığı düşer. L'nin de sıcaklığı arttığı için bu da ısı alandır gençler. Şimdi Isı veren bir madde nasıl hal değiştirecektir? Daha düzenli hale geçecektir. Yani sıvı olduğu için buradaki hal değişimi ne olacaktır K'da? Donma olacaktır. Yani K donma sıcaklığında bir sıvıdır ifadesi doğru. L kaynama sıcaklığında bir sıvıdır demiş. L kaynama sıcaklığında olsaydı L için grafik şöyle olacaktı gençler. Önce düz gidecekti, sonra artacaktı ama burada direkt arttığı için L kaynama sıcaklığında bir sıvı olmaz. Cevabımız B olacak yanlış sorduğu için. K ısı verendir dedik arkadaşlar. L ısı alır dedik. K sıvısının donması esnasında potansiyel enerjisi azalır demişiz. Daha düzenli hale geçerken potansiyel enerji azalır demiştik. Cevabımız ne olacak gençler? B şıkkı olacak. Dördüncü soruya gelirsek bu da güzel bir soru. Buhar basıncı sorusu. Ağzı açık kapta kaynamakta olan saf X sıvısının ısıtılma sırasındaki buhar basıncı zaman grafiği şekildeki gibidir demiş. Buna göre demiş T anında yapılan etki hangileri olabilir demiş. Şimdi dikkat edin gençler, kaynamakta olan demiş. Gençler ne kaynarsa kaynasın buhar basıncı sabittir. Hiç unutmayacaksınız. Bakın ne kaynarsa kaynasın buhar basıncı sabittir. Bunu atasözü gibi bilin, bir yere yazın. Ne kaynarsa kaynasın buhar basıncı sabittir. Şimdi biz gençler kaynarken buhar basıncını değiştirebilmenin bir tek yolu var. Onu da biliyoruz. Ne gençler? Kaynarken sıvının buhar basıncı dış basıncı eşit olacak. Yani siz dış basıncı değiştiremediğiniz sürece buhar basıncını değiştiremezsiniz. Buhar basıncı karşılaştırılması iki yollu olur. Bir kaynamadan önce, bir kaynamadan sonra. Ben bunu arkadaşlar konu videosunda çok ayrıntılı biçimde anlattım. Oradan izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi hangileri olabilir demiş. Gençler o zaman T anında bakın kaynarken buhar basıncını değiştirebilmem için dış basıncı değiştirmem lazım. E dış basıncı artırırsan o zaman ne olacaktır? Kaynarken buhar basıncı artacaktır. Niye? Kaynarken buhar basıncı dış basıncı eşittir. Onun için dış basıncı artırınca arkadaşlar kaynarken buhar basıncı ne olacaktır? Artacaktır. Yani sıvının içinde uçucu olmayan bir katı çözmen onu değiştirmez. Bakın zaten kaynıyor. Bakın onu değiştirmez. Sıvıyı dış basıncın daha düşük olduğu bir ortama götürürseniz bu sefer buhar basıncı ne olacaktır? Düşecektir. Çünkü dış basınç düşünce kaynarken buhar basıncı da düşecektir. Sıvıyı dış basıncın daha yüksek olduğu bir ortama götürmek doğru cevap olacak. Gençler dediğim gibi konu anlatımından bunu dinlerseniz çok daha iyi öğrenirsiniz. Çünkü buhar basıncı biraz karışık. Bir kaynamadan önce bir kaynama sırasında diye ayırdığımız zaman daha iyi öğreniyoruz. Ona bakmanızı tavsiye ederim. Cevabımız ne olacak? C şıkkı olacak. Beşinci soruya gelirsek aynı koşullarda özdeş kaplarda bulunan X ve Y sıvılarından X'in buharlaşma hızı Y'den büyüktür. Bakın X'in buharlaşma hızı Y'den büyük ise hemen biz şunu diyebiliriz arkadaşlar. X'teki çekim kuvveti Y'den küçükmüş. Yani Ç K diyelim. Çekim kuvvetleri Y büyük ne olacak? X olacak. E şimdi çekim kuvveti büyük olunca o zaman kaynama noktası Y kaynama noktası X'ten daha büyük olacak. Bir bakalım arkadaşlar soruda ne sormuş? Doğruluğu kesin değildir diyor. Aynı sıcaklıkta X'in buhar basıncı Daha büyüktür. Evet gençler, çekim kuvveti küçük olanın, yani buharlaşması, buharlaşma hızı büyük olanın aynı sıcaklıkta buhar basıncı daha büyük olacaktır. Bu ifade doğru, kesin değildir soruyor. Y'nin tanecikler arasındaki çekim kuvveti daha büyüktür. Gençler bakın zaten burada ne dedim? İlk yazdığım şey neydi? Çekim kuvvetleri Y büyük X'ti. Bakın bu ifade de kesin doğru. Üçüncü ifadeye gelirsek X'in sulu çözeltisi elektriği daha iyi iletir demiş. Gençler şimdi X maddesi suya atıldığında iyon oluşturabilen bir madde ise o zaman elektriği iletecektir. Ancak iyon oluşturup oluşturmadığını bilmediğimizden dolayı herhangi bir şey diyemiyoruz. Örneğin arkadaşlar hidroklorik asit olsa, bakın bu hidroklorik asidi suyun içine atsanız o zaman ne olacaktır? Orada o iletmeye başlayacaktır gençler. Ama farklı bir, yani bu şekilde iyon oluşturmayan bir sıvı olsa, örneğin alkol olsa, alkol de iyon oluşturmaz. Böylece arkadaşlar iletkenlik olmaz. Yani alkol müdür asit midir bilmiyorsun. Onun için X'in sulu çözeltisi elektriği iletir ifadesi kesin değildir. Cevabımız ne olacak gençler? Yalnız üç olacak. Altıncı soruya gelirsek viskozitesi yüksek sıvılarla ilgili demiş. Akıcılıkları çok fazladır gençler. Bakın akıcılıkla zaten viskozite ters orantılıdır. Bakın kesinlikle doğrudur diyor. Dikkat etmemiz lazım. Akıcılıkları çok azdır dese ifade doğru, bu ifade yanlış. Molekül içi bağ kuvvetleri yüksektir demiş gençler. Bakın molekül içi bağ kimyasal bağdır. Viskozite ise fiziksel özelliktir. Yani fiziksel özellikleri fiziksel bağlar belirler. Yani burada ne demesi lazımdı? Moleküller arası bağlar yüksektir dese doğru alacağım. Ama molekül içi bağ kimyasalı tarif ettiğinden bunu almıyorum. Sıcaklıkları arttıkça viskoziteleri düşer. Evet, sıcaklık arttıkça viskozite düşer. Akıcılık ne olur? Artar. İfademiz yalnız üç olacak gençler. Yeni soruya gelirsek hangileri kristal katı değildir? Yani amorf olanı, şekilsiz olanı söylüyor, soruyor. Amorf neydi? Önce arkadaşlar ısıtıldığı zaman önce yumuşar, sonra erir. Gençler bakın amorfların özelliğidir. Şekilsiz katı demektir. Kuars arkadaşlar bir kristal katıdır. Kovalent katıdır. Şeker moleküler katıdır. Buz moleküler katıdır. Yemek tuzu iyonik katıdır. Ama plastik nedir? Amorf katıdır gençler. Cevabımız ne olacak? Yalnız üç C şıkkı olacak. Oda sıcaklığında kütleleri eşit olan X, Y, Z sıvıları ağzı açık kaplarda bulunmaktadır. Bir süre sonra kapta kalan sıvı kütleleri arasında M X büyük, M Z büyük, M Y olmuştur. Gençler bu tarz soru üç ya da dört defa çıktı. Yani böyle bir terazi verdiler. Bir tarafa X koydular, bir tarafa Y koydular. Sonra terazi şöyle aşağı doğru indi. İşte hangisi çok uçucu, hangisi arkadaşlar daha böyle kaynama noktası yüksek tarzında soru geldi. Burada da bakın aynısı. Bir süre sonra kapta kalan sıvı kütleleri M X büyük, M Z büyük, M Y. Yani burada en uçucu kim? Bakın biz buraya uçuculuk yazalım. Uçuculukta Y büyüktür Z'den, Z büyüktür nedir? X'ten.
Çekim kuvvetlerini sorsalar Ç K'da bakın ne olacak? X büyük, Y büyük, özür dilerim Z büyük, Y olacak. Bakın X büyük, Z büyük, Y şeklinde olacak. Niye? X çok az uçmuş ki kapta çok kalmış. Y çok uçmuş ki az kalmış. Şimdi X'in molekül arası çekim kuvveti en fazladır. Bakın Ç K'yı zaten yazdık. Birinci ifade doğru. Y Z'den daha uçucudur. Bakın zaten uçuculuğu da buraya yazdım. Y büyük, Z oldu. Daha fazla uçmuş ifade doğru. Oda sıcaklığında buhar basıncı en büyük olan en uçucu olandır gençler. Burada en uçucu olan da Y olduğu için buhar basıncı ne olacak? En büyük. Cevabımız E şıkkı olacak. Amorf katılar için hangileri doğrudur demiş. Taneciklerin gelişi güzel, düzensiz bir şekilde istiflendiği katı türüdür. Da, yani zaten şekilsiz katı demektir arkadaşlar. Gelişi güzel tanecikler diziliyorsa amorf katıdır. Birinci ifade doğru. Görünüş olarak katılara bakın özellikleri yönüyle sıvılara benzer. Yani bunlar böyle biraz ısındığı zaman akıcılık kazanabiliyorlar sıvılar gibi. O zaman hem katılara mesela plastik arkadaşlar biraz ısıtsanız hemen ne yapacaktır? Akışkan özellik kazanacaktır. İkinci ifade de doğrudur. Isıtıldıklarında yumuşayıp geniş bir aralıkta erirler. Evet gençler, bu ifade de doğrudur. Yani kristal katıyla aslında amorf katı arasındaki en büyük fark bu. Amorflar ısıtıldığında önce yumuşar sonra erir. Kristal katılar ise ısıtıldıklarında belirli bir noktada erir. Yani belirli bir erime noktası vardır. Amorf için burada belirtilen ifadelerin üçü de doğrudur gençler. Onun soruya gelirsek aşağıdaki moleküler kristallerle ilgili kavram haritası verilmiştir. Kavram arasında yer alan katılardan hangisi moleküler katı ya da moleküler kristal değildir demiş. Gençler moleküler kristal neydi bir hatırlayalım. Kovalent bağlı bileşiklerin yani kovalent bağlı katıların yani şeker arkadaşlar, alkol, bakın iyot gibi maddelerin katıları. Şimdi iyot arkadaşlar bakın kovalent bağlı bir katıdır. Bu moleküler katıyı oluşturur. Yine şeker moleküler katıdır. Karbondioksit yine moleküler bir katıyı oluşturur. Dihidrojen monoksit su arkadaşlar moleküler katıyı oluşturur. Ama potasyum nitrat belli metal ve ametalden oluşuyor. Zaten iyonik bağ var. İyonik katıyı oluşturur. Cevap ne olacak arkadaşlar? Yalnız iki B şıkkı olacak. Evet gençler, böylece yine burada Aydın Yayınlarından karma soru çözümlerini bitirmiş olduk. Maddenin halleri ve hal değişimleri ile ilgili kolay gelsin. Başarılar dilerim. İyi günler. Görüşmek üzere.